Merhabalar. Bugün U B N T marka L A P yüz yirmi sektör antenini beraber bir inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere daha kutusu bile açılmamış. Beraber bir kutuyu açmaya başlayalım. Kutuyu açalım bir. Kutuyu böyle çektiğimizde antenin kendisi direktmen karşımıza geliyor. Sonra böyle bir anten gördüğünüz üzere. Şöyle bir koyayım. Sonra üründe bu şekilde güç kaynağı geliyor. Bakıyorum. Hemen ürün adaptörümüz on iki, beş amperler. on iki watt yani. sıfır nokta beş amper yani. Ondan sonra şöyle bir kelepçe, bir de montaj kulağı şeklinde şu şekilde buraya. Sonra özellikle bu modellerde şu terazi olmasını çok seviyorum. Bir de şöyle iki tane vida çıkıyor üründe. Ürünü bizler de bir istasyonumuzda kullanmak için aldık. Kutu açılımını yapmak istedik sizlerle. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.